İnşallah her şey yolunda gidecek ve hep birlikte üstesinden geleceğiz bu durumun diye düşünüyorum.
İnşallah.
Hatırlarsanız geçenlerde size ve Mine Hanım'a boşanma davasından bahsetmiştim.
Hı hı.
Ama şimdilik bu pek mümkün görünmüyor.
Nedir bu?
Lütfen bunu izleyin.
Durum nedir Hilal? Bu kadın, her kimse. Onu arayıp bulacağını söylemiştin.
Birkaç koldan araştırıyoruz amirim ama yer yarıldı, yerin dibine girdi sanki. Bir an evvel bulamazsak belki de bir daha onu canlı olarak göremeyebiliriz.
Peki bu kadının Davut Kara ile bir bağlantısı olduğu konusunda hala ısrarcı mısın?
Şimdilik tahmin diyelim amirim. Yani Davut Kara'nın mekanının çevresinde görünmesi dışında kesin bir delil yok elimizde şu an.
Bence sadece bir tesadüf o.
Merhaba Orhan. Eğer müsait değilseniz ben bekleyebilirim.
Yok, müsaitiz. Buyur. Çocuklar, daha sonra görüşürüz.
Peki.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aslında iki sebepten dolayı uğradım buraya. Birincisi Canan'la konuştuk da şöyle hep beraber bir sofra keyfi yapalım dedik. Ha?
Ha, ne güzel bir şey bu. O zaman pizzalar benden.
Bir de aldığım davadan dolayı sana ihtiyacım olacak. Birkaç arşiv bilgisi, doküman falan. Bana yardımcı olur musun?
Tabii ki, ne demek.
Pardon. Efendim Canan.
Selam söyle.
Alo. Mineciğim, zamanın varsa büroda buluşalım. Beraber bir şey izlememiz gerekiyor. Semih Bey'le ilgili.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Tamam. Görüşürüz birazdan. Ben bir an önce çıkayım o zaman.
Ben de size eşlik edeyim o zaman kapıya kadar. Buyurun. Canan Hanım, gerçekten çok teşekkür ederim.
Biz Mine ile beraber bir izleyelim. Sonra ne yapabiliriz, ne edebiliriz üzerine düşünür. Sonra size bildiririz. Olur mu?
Tamam. Siz de Mine Hanım da gerçekten çok iyi insanlarsınız. Sizlere tekrar tekrar teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça
Evet, bunu kullanalım. Ortalık ne kadar kızışırsa bize de o kadar ekmek çıkar.
Bu çok erken oldu. Bir çay kahve falan içseydik.
Ya önemli bir şey olmasa aramazdı. Doktor Semih Bey'le ilgiliymiş.
Önem sıralamasında Doktor Semih Bey bize fark atıyor anlaşılan. Akşam pizzaları alır gelirim ben.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Bu kadına haddini bildirmek lazım. Ben şimdi babama danışmadan bir şey yapsam bana kızabilir.
Babanıza hiç gerek yok. Onu bu meseleye hiç dahil etmeden de olabilir.
Nasıl?
Bizim de kendimize göre çevremiz, kontaklarımız var. Zaten tek başına bir kadın. Zor olmaz ona haddini bildirmek.
Yap o zaman.
Ama tabii biraz masraf olacak. Birilerine söylenecek, onlar bu işi halledecekler falan.
İşin o kısmı mühim değil. Hallederiz. Gereği neyse yapın. Ha. Oturup canlı canlı izlemek istiyorum. Zevkle. Fotoğraf değil, canlı.
Mesele değil. Söyleriz, kameraya dalırlar. İyi günler Filiz Hanım.
Aman efendim. Babaların en şahanesi mi arıyormuş beni?
Nasılsın bakalım prenses? Kocacığın ne yapıyor?
Ne yapsın vallahi? Bir dediğimi iki etmiyor.
Diyorum ya hep sana, babanı hafife alma.
Öyle şey olur mu babacığım? Sen olmasan ben ne yapardım? İyi ki varsın. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Artık senin dibinden ayrılmaz o. Hı? Keyfini çıkar bunun.
<laughs> Aynen. <laughs> Hatta bu akşam evde bir parti vereceğim. İşin yoksa sen de gelsene. Tamam, sen bilirsin. O zaman seni kocaman öptüm. <laughs> Alo Sibel. Akşama ne yapıyorsun söyle bakayım. Ya. Evet, çok iyi. Akşam biz de parti veriyorum. Kulüpten arkadaşlara da söyle, tamam mı? Seni de mutlaka bekliyorum. Evet, çok uzun zaman oldu görüşmedik. Biraz eğleniriz, dans ederiz. Dedikodu yaparız.
Ayranlar geldi. Vallahi çalkalaya çalkalaya öyle bir köpürttüm ki bildiğin yayık ayranı. Hadi afiyet olsun.
Ayranlar geldi de pizzalar hala ortada yok tabii.
Orhan'la konuştum. Birazdan gelir. Aa, vallahi iyi adam laf üstüne ararmış. Merhaba Orhan. Neredesin? Vallahi öldük açlıktan.
Korkma, ölmezsin açlıktan. Biz de geldik sayılır zaten.
Biz de derken yalnız değilsin galiba.
Murat'la beraberiz.
Oo, çok sevindik. Tabii tabii. Hemen bekliyoruz. Hemen hemen gelin.
Neyse onlar gelmeden biz şu DVD'yi izleyelim mi? Şimdi madde 1. Bunu karısı yaptıysa böyle bir şey tek başına organize etmesi mümkün değil. Doktor Semih daha önce kısaca bahsetmişti. Kızın babası zengin bir iş adamı.
Şu sana rüşvet teklif ettiklerini söylediğin adam değil mi bu?
Evet. Yani her şeyi yapabilecek cinsten birileri bunlar. Bu DVD konusunda da yani gizli çekim konusunda da kızına yardım etmiş olabilir.
O kadını hastanede gördüm Canan. Ve madde 2. Semih'in sana anlattıklarına göre bu işi Semih Bey'e anlatan bu hemşire kadın. Yani o da bu tuzağın bir parçası.
Zaten şu anda bütün mesele hemşireyi bulmakta. Çünkü kız hem suç ortağı hem tanık. Ama apar topar rapor alıp ortadan kaybolmuş.
Orhan gelince bunu bir izlettirelim biz.
Yani seyrettirelim ama adam emniyetçi. Şimdi böyle aranan bir suçluyu görecek de peşine düşmeyecek mi onun? Bu mümkün mü? Yani bu hem görevi suistimale girer.
Yakalasa da bu sefer Doktor Semih okkanın altına gidecek. Yani DVD çıkacak ortaya.
Orhan Bey ve arkadaşı geldi.
Şimdilik bir şey söylemeyelim. Bir düşünelim yine, tamam mı?
Hı hı, tamam canım.
Kusura bakmayın. İlk üç günümüz olduğu için adresi karıştırmışız.
Gel canım otur, hoş geldiniz.
Düzenlice kullanıyoruz ilaçları. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim Filiz.
Alo? Bak şimdi dinle hayatım, bayılacaksın. Şu rutin ve tek düze hayatımızı biraz renklendirelim istedim. Akşam evde parti var. Nasıl? Hem sen de çok seversin eskiden beri böyle eğlenceli grup toplantılarını.
Dediğin gibi Filiz. Eskiden de öyle şeyler. Ve eğer bana sorarsan...
Sormuyorum ki aşkım, ben her şeyi programladım zaten. Senin de itiraz edeceğini hiç sanmıyorum. Ben bir iki arkadaşımı davet ettim, sen de et. Ha, mesela avukat olan iki arkadaşını davet edebilirsin. Onları bilhassa bekliyorum. Gelsinler lütfen.
Filiz, nereden çıktı bu ya? Sen onları tanımıyorsun ki.
E iyi ya, tanışmış oluruz işte.
Bir dakika, bir dakika. Onları nereden biliyorsun sen Filiz?
<laughs> Ay ilahi Semih. Ay benim bilmediğim şey mi var hayatım? Aranan kanun kaçaklarına yardım ettiğini bildiğim gibi mesela. Neydi şifremiz? D, B, D. <laughs> Neyse. Partiye geç kalma olur mu? Ev sahibisin malum. Şu iki avukat arkadaşını da mutlaka bekliyorum. Onları getir. Bu bir rica değil. İstiyorum. Şu iki avukat arkadaşını da mutlaka bekliyorum. Onları getir. Bu bir rica değil. İstiyorum.